Evet arkadaşlar, Adana'nın Feke ilçesi Tapan mahallesindeyiz.
Tapan köyündeyiz arkadaşlar.
Tapan köyündeyiz.
Evet.
Tapan Feke'nin en büyük mahallelerinden biri aslında. 9 muhtarlığa sahip bir mahalle. Bir tek başına da bir mahalle değil aslında. Şu an Tapan'a bağlı Paşalı'dayız. Burası eşimin köyü olduğu için eşim bu videoda sizlerle birlikte olacak. İyi seyirler şimdiden. Sözü size bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalımıza. Bugün bizim köyü gezeceğiz. Şu an Adana'nın Feke ilçesinin Tapan köyündeyiz. Tapan Cumhuriyeti'ndeyiz. Tapanlar izleyince neden Cumhuriyet dediğimi anlayacaklardır. Şu an Paşalı'dayız, merkezdeyiz. Köyümüzün merkezindeyiz. Şimdi köyümüzü kısaca sizlere güzel yerlerini elimizden geldiğince tanıtmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şu an köyümüzün taş değirmenine geldik. Eski zaman taş değirmenindeyiz şu an. Değirmenin içini gezdireceğim size. Bizim köyümüzün kepekli unu meşhurdur. Tapan çöreği meşhurdur. Kırmızı kırmızı bazlamalar. Onları size göstermeyeceğim canınız çekmesin diye. Ama şu an değirmeni gezdireceğim size. İçeri girelim istersen. Bak arkadaşlar, burası en eski değirmenlerden. Hiçbir yerde bulamayacağınız değirmenler bizim köyde. En güzel unlar burada çıkıyor. Dövmeler, bulgurlar, yarmalar hepsi burada oluşuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da bizim mahalle. Bizim mahalleye doğru şöyle bizim eve doğru gidelim. Yollarımızı görüyorsunuz. Taş duvarlar, organik yollar, koyunlar, bıdıklar bağırıyorlar. Şöyle de manzarayı gösterebilirsin istersen. Kirazlar yetmiş arkadaşlar. Kirazlar artık yetiyor. El dokuması. Burada kadınlar eskiden çok dokuyordu. Hatta eski insanlarımızın, nenelerimizin evlerinde hala eski ıstarlar, dokuma şeyleri hala duruyor. Keşke fırsat olsa da gidip onları göstermek isterdim size ama şu an hani pandemide daha yeni gevşeme oldu ama yine de biz tedbir amaçlı gitmeyelim, sıkıntı olmasın. Tapan'ın da güzel dokumaları vardır. Onlardan da yine kısa kısa fotoğraflar atacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada küçük küçük minnak yavrucuk var. Bıdıklara dal getirdik ama korktular bizden, biraz ürktüler. Ha, annesi yedi yine de. Yakından çek istersen. Ha, oy, çok hırçınmış annesi. Şöyle koyalım, kendi yesin. Şuna bak, şuna çok tatlı ya. O kadar tatlı ki.
Evet arkadaşlar, şu anda malum bu video Zehra Hanım'ın videosu ama şu anda babasının atölyesindeyiz. Kayınbabam burada kaşıklar yapıyor. Şöyle örnek kaşıklarımız da var. Bazı kaşıklar da sizlere göstereyim. Farklı büyüklükte kaşıklar yapılıyor. Hobi amaçlı uğraşıyor ama güzel kaşıklar çıkartıyor. Sadece çorba kaşığı ya da tatlı kaşığı gibi de değil, yoğurt kaşığı gibi de değil. Büyük yemek kaşıklarına kadar hepsini yapıyor. Burayı atölye olarak kullanıyor. İşte törpüsü, zımparası, kaşık koyacakları, bıçkısı hepsi burada. Küçük bir de çekici var. Keser deriz biz daha doğrusu. Bununla kaşığın ilk şeklini veriyor. Kabasını bununla ayarlıyor. Daha sonra kaşık oyacağıyla oymasını yapıyor. Daha sonra zımpara, törpü gibi aletlerle de kaşığın son şeklini veriyor. Güzel, organik kaşıklarımız burada yapılmaya devam ediyor. Ve gezimize devam ediyoruz.
Hoppa Dağı'nın eteğinde, Hoppa Dağı'nın eteklerindeyiz şu an. Kırıkuşağı'na doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kırıkuşağı en büyük mahallemizden bir tanesi.
Evet arkadaşlar, şu an Kırıkuşağı'ndayız. Tapan'ın en büyük mahallesi Kırıkuşağı'ndayız değil mi İzzet Dede?
Evet, Beşir İzzet'in benim yanımdandı.
Evet, şu an Beşir İzzet Dede'min yanındayım. İzzet Dedem çok güzel de keman çalıyor arkadaşlar. İzzet Dede'yi kemaneci diye biliyorlar.
Akşam demedim oturursanız çalarım size.
İzzet Dede'min çilek bahçesine geldik. Çok güzel organik çilekler olmuş arkadaşlar. Çilekler organik, küçücük ama tadı çok güzel.
Orada gittiler mi?
Böyle de Hasan göstersin.
Oraya varacak burada
Çilek bahçesi çok güzel.
Bayram dinledi, akşam bayram oturdu yanımda bekliyor.
Gene gelecek şuraya. Yarın da diyor orada yatak diyor.
Birkaç hava çaldı.
Ben orada yalnız değilim dedim. Ya da dedim ben de gelirim şey Elif'in oraya.
Sen de getirsinler oraya olmazsa.
Ben orada yalnız değilim.
Bayram dinledi, şu odama girerim.
Oradan öte mi gerek bunlar?
Arkada orada yerim. <laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an köyümüzün Kovukçınar Mahallesi'ne, Kovukçınar Köyü'ne doğru çıkış yapıyoruz. Oraya çıkarken de bizim köyümüzün burada mantar kayaları var. Biz mantar kayalar diyoruz. Doğadan, kendi oluşatından buradaki kayalarımızı gösterelim. Buradan biz Kiraz Bahçesi'ne gideceğiz, daha yukarıya. İleride karşı tepeyi gösterelim. Orası da Kocakaya arkadaşlar. Oraya Kocakaya diyoruz. Oraya yürüyüş yapılabiliyor, doğa yürüyüşleri, kaya tırmanışları, doğa spor yapanlar için yapabilirler. Doğayla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Organik ve güzel doğayla baş başa bırakıyorum. O evi taş var ya. Yani bizim eski evimizin olduğu mahallede. Evet. Ama uğrar mısınız dedi de dedim bilmiyorum ben ona.
Evet arkadaşlar, şu an Kovukçınar'ın Gocaoluk'tayız. Gocaoğlu'nun suyundan su içeceğiz. Bir rivayete göre Gocaoğlu'nun suyundan su içen şifa bulur der bizim eskilerimiz. Buradan mutlaka bir su içip ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Su tasım da hazır arkadaşlar. Sizin yerinizde de bir tas su içeceğim. Bu su buz gibi, yazın da buz gibi akıyor. Bismillah diye içelim. Oo, çok soğuk, içilemeyeceğim şimdi. Arkadaşlar buraya cağlak deniyor. Burada cağlakta eskiden çocuklar çimdirilirdi, banyo yaptırılırdı. Burada büyüklerimiz abdest alır. El yıkama yeridir cağla. El yıkama yerine cağlak derler. Arkadaşlar hiçbir <laughs> yerde göremeyeceğiniz en güzel, en organik yerler şu an. Evet arkadaşlar, burası da puare, ocaklık. Benim bu hayattaki en sevdiğim şey bu puaredir. Bu puarenin başında eskiden insanlar otururdu hep birlikte. Çaylar demlenir, yemekler yapılır. Güzel güzel muhabbetler edilirdi. Gaplığa bakın arkadaşlar. Bu ev çok eski bir ev. Kaç yaşında olduğunu bilmiyorum ama bizim Bayram amcamızın evi. Bu ev çok eski bir ev. Yaşı da bayağı var. Yine burada da bir cağlak var arkadaşlar. Kırmızı ırbığımız da var. Kırmızı ırbağı çok tatlı. Burası da böyle güzel bir köy evi içi arkadaşlar. Burada da ekmek tahtası. Bununla da bazlamalar, börekler, çörekler yapılıyor.
Burayı yapmışlar.
Evet arkadaşlar, işin en güzel kısmına geldik. Burası bizim kiraz bahçemiz arkadaşlar. Feke'nin Köleli Köyü'nün Kazancı mevkiindeyiz. Karşımızda eski Feke Kalesi var ve eski Feke'nin yerleşim yeri var. Eskiden Feke karşımızdaki dağda kuruluydu. Hala orada yaşantılar var. Güzel kiraz ağaçlarını ektik. Şimdi de meyvesini topluyoruz. Gördüğünüz gibi sepetimin içini dolduruyorum hemen. Minik bir minnak sepetim vardı. Önceki yıl almıştım. Buradaymış. Onu aldım elime hemen. Şimdi arkadaşlar bu topladığımız kiraz Mayıs kirazı. Erken yeten kiraz. Diğer sultan kirazlarımız henüz yetmemiş. Allah izin verirse Haziran'ın 20'sine falan işte sonuna doğru diğer sultan kirazları da yetecek. Satacağız hepsini. Şimdi buradan Mayıs kirazından sevgiyle birazcık birazcık toplayalım. Bu bir dalda 3 tane varmış arkadaşlar. 3 tane. 3 tane bulunca çok seviniyorum ben. Evet arkadaşlar, kiraz toplama mesaisi devam ediyor. Şimdi güzelce kiraz bahçesinin her yerini gezelim. Çardağımızı falan gezelim. Böylece videomuz devam etsin güzelliklerle birlikte.
Evet Zehra Hanım, şu an neredeyiz?
Şu an arkadaşlar kiraz bahçesindeyiz.
Komşunun bahçesi.
Komşularımızın Mahmut abigilin bahçesindeyiz, aile dostumuz. Karşımızda güzel Toros Dağları'na karşı şöyle bir çay içelim dedik. Burası bizim çay ve muhabbet yerimiz. Çayı demlemiştik. Şöyle tavşan kanı çaylarımızı koyalım. Çay çok güzel demlenmiş. Soba yakmıştık arkadaşlar.
Göz ateşinde.
Evet, köz ateşinde yaptık. Şimdi bir yorgunluk çayı içeceğiz. Sonra da güzel manzaralara devam edelim.
Yorulmadı ama. Abi devam edelim.
Karaderene varana kadar manzaraya.
Manzaraya karşı. Arkadaşlar burası o kadar güzel bir yer ki insanın mutluluk hormonunun en çok salgılandığı yerdeyim yani. Doğa en güzel mutluluk hormonu salgılanan yer bence. Doğadan hiçbir zaman için kopmayalım. Doğayla bütün olalım arkadaşlar. Çayımızı da.
Evet arkadaşlar, burada da sayma bibi var. Çayını almak için yaklaşıyor.
Evet.
O kim
Güzel kiraz ağacının altında.
Bu mu benim çayım? Benden de.
Verelim.
Pişmanım gibi sağ.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, güzel bir çeşme başını yine bulduk. Burası bizim Gürlevik yaylamız. Burada yaz olduğu zaman buraya çıkıyor herkes. Burada güzel yaylada 3 ay boyunca yayla yapıyoruz. Elimizden geldiğince Adana'nın güzel böyle yeşil doğasını, köylerini tanıtmaya çalıştık elimizden geldiğince. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bir su içelim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzun sunucusu eşim Zehra Hanım'dı. Bugünün daha sonuna geldik. Güzel bir geziydi.
Evet.
Kamera arkasında bulunmak da kolay bir işmiş.
<laughs>
Hoşuma gitti. Artık çekimlerin çoğunu ona yaptırma kararım var.
İnşallah.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hepinize kocaman sevgilerle hoşça kalın. İyi seyirler.
Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.